Evet arkadaşlar, geçen dersimizde <clears throat> muhayyer laya kadar çıkarmayı öğrendik. Şimdi e, notayla egzersiz yapa yapa önce notayı da sökeceğiz. Neydeki yerlerini öğrenmiştik. Ne var? Re, do, si, la, sol'a kadar. Soldan sonra mi, fa, sol ve la'ya kadar. Muhayyer la'ya kadar. Şimdi bu dersimizde de biraz egzersiz yapalım. Öyle bir ders sistemi yapmak istiyoruz ki böyle adım adım izlendiği zaman, izlediğiniz zaman böyle sıfırdan epeyce bir noktaya kadar üfleyebilecek bir seviyeye gelmenizi amaçlıyoruz. O yüzden acele etmeden teferruatlı göstererek <clears throat> gitmek istiyoruz. Şimdi buradaki notaları ekrana da yansıtacağım daha sonra. Burada re, neva, do, si, si, do. Şimdi bunlar iki vuruşluk notaydı. İki vuruşluk. İçi boş ve çubuğu olan notalar. Bunlar iki, iki vuruşluk nota. Vuruşları söylemiştik. Elimiz havadayken başlıyordu. Bir, iki, bir indi çıktı, bir vuruş, bir daha indi çıktı, iki vuruş. İçi boş ve bir çubuğu var. Eğer içi dolu, ondan sonra şurada da gösterelim, bakın bunun gibi yuvarlak ve çubuklu da olabilir, sadece çizgi de olabilir. Bu ikisi de bir vuruş. Burada da yine bunları yazmışız ki hatırlatma amacıyla, unutanlar hatırlasın diye. Şimdi burada bunlar da birer vuruş. Şimdi hem burayı hem burayı ben bir sefer e, çalacağım. Ondan sonra siz defaatle bir dahaki derse kadar bunu çalışırsanız hem bunun amacı nota zamanları oturmuş olsun, hem dizek üzerindeki nota yerlerini iyice tanımış olasınız, hem de o zaman kavramı e, iyice otursun istiyoruz. E, burada da birer vuruşluk e, notalar. Bunları da aynı şekilde egzersiz yapalım. Her çalışmada on burayı, on burayı üflersek, bir dinlendikten sonra tekrar tekrar ne kadar ne üflerken, ne kadar uzun ses e, üflersek o kadar faydamızadır. Şimdi çalışma başlamadan önce, mesela nota üflemeden önce bir on beş yirmi dakika düz ses üflerseniz bu şekilde mesela.
Bu şekilde uzun uzun bir on beş yirmi dakika üflemek lazım. Ondan sonra şimdi nota vuruşlarına göre üfleyelim. Yani re, do, yani iki vuruş. Re, do, si, do, si, la diye bunlar iki vuruşluk şuraya kadar. Bunu ben birer kez çalacağım. Siz ama en az bir üflediğinizde on defa tekrar ediniz. Burayı da tekrar bir defa çalacağım. Siz ama yine on defa tekrar ediniz. Şimdi böyle ölçü ölçü önce üfleyin. Yani re, do dedik. Si, do. Bu ikisini birleştirin. İyice oturduktan sonra tekrar si, la'ya geçin. Sonra burayı birleştirin. İlk çalışmalar böyle olmalı. Ondan sonra böyle böyle nota zamanları iyice oturmuş olsun. Şimdi ben bir defa üfleyeyim hepsini. Şimdi burada Re'yi kapalı pozisyonda aldım. Onu üflerken hatırladım. R iki pozisyonda da çıkar. İki, böyle de aynı şiddette üflerseniz R olur. Böyle de üflerseniz R olur. Bir sonraki dersimizde zaten bu açılışları biraz göstereceğiz. Mesela R üflerken direkt R üflemiyoruz da onu dersten sonra göstereyim. Şimdi buradaki R'yi kapalı gösterdiğim için onu izah etmek istedim. Devam ediyorum şuradan. Burayı tekrar alıyorum. Bir daha açık pozisyonda üflüyorum.
Şimdi burada önemli olan şuradaki üflediğin zamanla buradaki üflediğin zaman aynı olsun. Re, la aynı zamanda olması önemli. Hızlanmayalım yani. Şimdi burayı üflüyorum. Çünkü buradaki notanın yarısı bunlar. Burada iki vuruş yapıyorduk. Bir, iki. Burada bir vuruş. Do, si, do, re. Daha da ağır alabilirsiniz. Do, si, do, re. Ama önemli olan içerisinde, kendi içerisinde aynı zamanı kullanmak. Evet. Buradan tekrar burayı on kez, en az on kez de burayı. Şurada bir vuruşa dikkat edelim. Do, si, do, re. Daha da ağır alabilirsiniz dediğim gibi. Do, si, do, re, do, si, la, si, do, re, mi, re, do, re, mi, fa, mi, fa, sol, fa, mi, fa, sol, la, sol, fa, sol, la, sol, fa, mi, fa, sol, fa, mi, re, mi, re, re, do, si, do, do, si, re, do, si, do, si, do, la, la, si, la, la, la. Üç tane la en sonda. Böylelikle şimdi bu çalışmayı dediğimiz gibi on defa burayı, on defa burayı, tekrar on orayı, on orayı bu şekilde çalışalım. Bir sonraki dersimizde şimdi burada iki vuruşluk, ikilik nota ve dörtlük nota vuruşlarını gördük. Bir sonraki dersimizde sekizlik ve on altılık nota egzersizlerini yaptıktan sonra ondan sonra <clears throat> bir peşrevle yavaş yavaş icraya, derse devam edeceğiz. Evet, iyi çalışmalar arkadaşlar, kolay gelsin.